Evet Bedir abi, gördüğün gibi şu anda gördüğün gibi Bedir abi 50 santim kadar kar var. Rahat böyle göstereyim sana. Şu şekilde göstereyim sana Bedir abi.
Evet Bedir abi. Gördüğün gibi böyle İstanbul'daki yoğun kar nedeniyle bunlar da tırcı arkadaşlar yolda kalmışlar. Evet arkadaşlar. Nasıl geçiyor yolculuk?
Valla tırı şeyde bıraktık, Dilovası'nda bıraktık. Geldik buraya kadar. Bakalım. Zaten polis izin vermedi geçmemize.
Geçiş yok değil mi?
Yok, geçiş yok. Şimdi bakacağız, burada bir yer bulup şey yapacağız artık.
İyi, Allah yardımcınız olsun.
Amin. Allah'tan Bolu'da kalmadı. Bolu'yu tamamen durdurdular şeyi.
Bolu kapalı.
Arkadaşlar orada kalmışlar yani.
Evet, anladım.
Allah yardım etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Bedir abi, görüyorsun. İstanbul bu şekilde abi. Şu anda Gebze burası. Burası böyle komple kar abi. Kar altında kaldı. Her yer kar. Evet, tırcı arkadaşlar zaten yolda kalmışlar.